Türkmeneli buluşması devam ediyor. Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan'ın riayetinde Türkmeneli buluşması programı kapsamında iftar yemeği düzenlendi. İftar yemeğine Türkmen siyasi parti başkanları, sivil toplum örgütleri sorumluları, Türkmen siyasetçiler ve vatandaşlar katıldı. İftar yemeği öncesi geçtiğimiz günlerde Kifri'de hain terör saldırısı sonucu şehit edilen Beyat Aşireti Kifri sorumlusu Hüseyin Alluş için mevlid okutuldu. Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Türkmenlerin sürekli hedef alınmasının nedenlerinden söz etti.
Kanı vermeye de veririz. Hazırız. Ama bunlardan da bir ders alak. Bir ders alak ne için hedeftir? Ne için Kifri'de Türkmen insanı şehit edildi? Ne için Altın Köprü'de Türkmen hedeftir? Ne için Teze'de Türkmen hedeftir? İşte Irak'ta hedefsen. 100 yıldır zulma kalan hedefsen. Yerleri allı, seni Türkmanca konuşmaktan yasakları, seni eğitimden mahrum edir, seni görevlerden mahrum edir. İşte bilelim, Irak içinde Irak Türkmanı bir hedeftir. O hedefi nece karşısında dimdik dururuz, onları görüşmeliyiz. Abiler, dedeler, neneler, bacılar.
Vendavi, Türkmenlerin yasal haklarından mahrum kalmayacağını vurguladı.
Bu millet asildir. Bu millet hakkından vazgeçmez. Irak Türkmanları, Türkmançılıklarıyla, Türkmanlıklarıyla gururludur. Bu gururla hedefine doğru gidecek, gidecek, gidecek. Irak'tan hiçbir şey istemiyoruz. Normal bir vatandaşın hakkı neyse biz de Irak'ın içinde o haklarımızın arkasıyacağız. İsterse bütünümüz şehit olalım.